Çürüyenleri dalından koparıyoruz arkadaşlar. Çürümesinin sebebinden bahsedeyim. Eğer biber bitkimiz çürüyorsa dalında kalsiyum eksikliği vardır. Kalsiyum eksikliğini gidermek için de şöyle görmüş olduğunuz güneşte kurutmuş olduğumuz yumurta kabukları var. Yumurta kabuklarını havanda iyice eziyoruz. Bu toz haline getiriyoruz. Toz haline getirdikten sonra şöyle dibine atıyoruz. Şimdi sadece kalsiyum değil, kalsiyumu bir de azotla beslememiz gerekiyor. Azot da yanmış tavuk gübresinde mevcut arkadaşlar. Şu şekilde yaklaşık 200 miligram azot gübresini attıktan sonra bunu suyla suluyoruz. Eğer yumurta kabuklarını bu şekilde ezmek istemiyorsanız kaynattığınız yumurta suyunu saksımızın içine dökebiliriz arkadaşlar. Bu hastalıktan da, yani kalsiyum eksikliğinden de bu şekilde kurtulabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız.